Tam başlattım. Ve StuntGameTr'den ben Metehan.
Ben de Efe.
Şimdi beraber icat yapacağız. Gerçi birkaçı yapıldı ama. Ve atla. Oo, benim pelerinim var.
Yes. Benim kolum çıktı.
<laughs>
Bak zombiyim ya, çürüyor. İndi, anladın mı?
Evet arkadaşlar, şimdi bu icadı tanıtalım. Bakalım. Şimdi bu icat arkadaşlar. Efe şunu çek.
Bir dakika.
İndir. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere sınırsız elektrik üretiyor. Bunu çektiğiniz zaman daha yavaş yapacaktır.
Evet.
Doğal olarak tabi. Bakın. Şimdi bakın, buradaki mantık şu. Şöyle. Bu redstone bloğu şu anda benim bulunduğum yere geldiğinde buradan elektrik veriyor ve buraya götürüyor. Bu da bunun açılmasını sağlıyor.
Zombi! Zombi!
Açıldığında ise elektrik enerjisi gidiyor. Bunu böyle uzatarak daha uzun bir yolda ee, yapabilirsiniz. Hadi oyun amaçlı. Mesela şöyle yapayım. Bunların hepsinin eğlencesi size kalmış. Bakın mesela şimdi daha uzun sürdü. Mesela şimdi gitgide kısaltıyorum süreleri. Bakın arada şunları şöyle koydukça daha hızlı olacaktır. Aa, böyle olmadı. Birbirine çakışıyor. Mesela al bakalım böyle. Çok hızlı. Evet, şimdi şu icadımıza geçelim. Bu icadımız asla elektrik enerjisini hani e, sadece geceleri ışık veriyor. Gene aletlerimiz bunlar aynı.
Aynen.
Göstereceğim. Efe hangi cehennemdesin dostum?
Ben bir şey yapmaya çalışıyorum ama olmadı.
Git başka bir şey dene oğlum. Böyle aylak aylak dolaşma.
Ben
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz üzere yanmıyor şu anda. Ulan Allah belanı. Night dedik. Evet, yanmaya başladı. Bunun sistemi şöyle arkadaşlar. Bunu kıralım.
Metehan.
Evet. Ne oldu?
Yok.
Söyle lan. Evet arkadaşlar, sistemi böyle gördüğümüz üzere. Buradaki güneş enerjisini alıyor. Güneş neydi? Güneş sensörü. Bunu alıyor ve e, burada buraya enerji veriyor piston. Piston buradayken önceden, hani bakalım şimdi gösterelim. Kapanmadı, dur. Time
Redstone adını anlayan bir kuzeniniz varsa hayat ne güzel.
<laughs> Durmadan oyun oyna işte, değil mi?
Aynen, hep kapıları ben Metehan'a yaptırıyordum.
Bakın. Ve güneş geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Ee, bu redstone bloğunu itti. Göreceğiniz üzere ve buraya elektrik vermeyi kesti. Bunu çoğu yerde kullanabilirsiniz. Işıklandırmalarda, güzel yerlerde, hani yani nasıl desem, Survivor oynarsanız belki pek yapamayabilirsiniz ama Creative'de eğer otel falan yapacaksanız hani görsel anlamda kastırmasın. Ee, görsel anlamda gayet güzel yapabilirsiniz. Hani belki bunu açılıp kapanabilir sistemle de yapabilirsiniz. Biz onunla şimdi uğraşmadık. Bakın mesela Efe sesli konuş.
Yok bir şey ya. Ben sen takıl.
Neyse bakın.
Ben e, örümcek keseceğim artık. Survivor oldum.
Tabi tabi elmas set al.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu bunun büyüğü. Hani bakın.
Yeah.
Göreceğiniz üzere tabi zaten bunu herkes biliyordur.
Aa, patlayacağım.
Bunu bilmeyen yoktur. Bunu da bir çeşit repeater sayılır. Zaten yenileyecek. Buna dur, kısa yolunu gösterelim. Dönüyoruz ve böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve şuraya bir elektrik enerjisi veriyoruz. Ve daha sonra kırıyoruz. Ah, hızına yetişelim. Son hızlı tabii.
Oo.
En yavaş hızı aldım. Neler yapıyorsun lan örümceklere sen? Evet arkadaşlar, kendiliğinden zaten gördü, buldu bakın. Dönüyor. Bunu küçültebilirsiniz. Bakın daha hızlı yapıyor. Ha, oldu. Mesela bakın. As. Bakın. Bunu böyle böyle hani şeyler koyabilirsiniz. Bunlar gitgide hızlanıp geri dönebilir. Ve değişik değişik şeyler. Takılın kafanıza göre. Hayat size göre. Size o güzel. Bakın. Ha, mesela bakın bir sistem buldum. Siktir lan. Mesela bakın. Bunlar böyle geldikçe birbirlerini bağ, e, devam ettiren sistemler yapabilirsiniz. Mesela bir asansör böyle yapılıyordu. Değişik bir kullanım şekli vardı. Evet bakın. Efe hangi cehennemdesin?
E, etrafa lavlardan sur düşüyor.
Ya Efe ebenin. Lan ne yapıyorsun? Eğlence anlayışının ya. Sen bir de benim yap.
Benim zom zombili map'te ben böyle yerde ok buldum.
Al, ben hepsini anında öldürürüm. Bak bak sana bir şey göstereceğim, bak izle. Sen şunu biliyor musun Efe?
Neyi?
Bakıyor mu lan?
Lan bir dakika dur. Neredesin, geliyorum.
Gel. Bak şimdi o redstone bloğunun orada dur.
Bir dakika ya, oyun kastı.
Redstone bloğunun orada dur la, oradakinin oradakinin büyüğün.
F P S düştü. Bunu mu?
Hayır, büyüğün arkadakinin.
Burada bir sürü redstone bloğu var.
Bak.
Anas. Bu ne la?
Bak anında kapadım şimdi.
Ha, ara, arada boşluk buldum. Cehennemde yürüyorum şu an. Lan.
<laughs> Bak bak izle.
Dur kendime bir mesken yapacağım. Bunu bilerek mi yapıyorum?
Aynen işkence. Joe malı götürüyor. Joe malı götürüyor. Bak Pampa sudan e, şey yaptık lan, yol yaptık.
Oha lan çok zevkliymiş ha delik açmak.
<laughs> Zeus'la mı?
Ha.
Evet beyler, sizi de server'a bekleriz. Eğlenceli Survivor işleri için. Arada sırada sizi arkadaşım yani kuzenim deşebilir. Ama ben deşmesine izin vermem. O zaman ben de ona saldırırım böyle. Geber lan.
Ara.
Ben de launch.
Al. Ne yapıyorsun lan? Ay senin bak şimdi yaktım oğlum senin F P S'ni sıfıra indireceğim.
Allah tamam, yapma yapma yapma, tamam tamam.
Artık benim elimde değil. Oha. Gel şu yer altını göster.
Nerede la? Aa.
Aşağı in.
Evet arkadaşlar, Zeus'u eğer serverda kullanırsanız sanki meteor delmiş gibi bir çukur oluşur. Katman kayasına kadar bunu asiktir delebilirsiniz. Küfür, e, bu arada videolarımızda e, din din ırk ayrımı yapılmadan kusursuzca küfür edilmektedir. Murat abi gibi.
Metehan.
Baştan söylemekteyim. Ha söyle lan.
Baksana bak ne yaptım tepede.
Asiktir. Launcher var mı sende?
Ne?
Launcher.
Yok.
Sende yok, eziksin oğlum.
Beyler çok zevkli. Buraya çık. Çık.
Yemin et.
Ha.
Lan ben Zeus yazınca yapılıyor zannediyorum. Bak abi launcher yazsana bir. Launcher veriyor. Bak bir bak al bak bak bak. Sadece adminler yapıyor bak.
Ya.
Asiktir.
Şu an.
Dönüşüyor öyle mal mal şeylere de abi. Asiktir ya. Abi bu icatlardan nerelere gidiyor bu konu?
Oğlum.
Abi kapat, yapma, boşver. Ha bak bak izle bak. Launcher bu boka yarıyor bak. Kartopu atıyor, alevli kartopu. Erimiyor daha kartopu. Cehennemde. Bak şimdi barajı yıkacağım pampa. Şu icatları da patlatalım. Wow, uçak.
Ben kadın ya gelmiş.
Tamam at şimdi bunları. Tamam bu kadar yargı, yargı yeter. Evet arkadaşlar. İcat bölümümüz bu kadar. Fazla icat tanıtamadık.
Bir dakika.
Kafamızı çok başka şeylerle harcadık ama ikinci icat bölümümüz hazır mapla geleceğiz ve açıklayacağız. Bu yüzden sizden özür diliyoruz. Kendi eğlencemize daldık.
Daha
Şimdi size iyi günler. Kafamı bozmayın küfürlerden. Hadi eh.
diyeceğim.
Ne? Durduruyorum.